BYK Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz gölgeyle videolar gelmiyor çünkü gölgeyi verdik. Artık bu canavarla sürüş yapıyoruz. Şöyle bir taşlı dokumalarımız falan var diyecekken hayır, tabii ki gölgemiz burada, canımız. Arkadaşın evine gelmiştim. Burada park ettim. Park ederken falan nasıl bırakıyorsun motoru, yani açıkta nasıl bırakıyorsun diye sorular olmuştu. Hem onu bir cevaplayayım istedim. Böyle de bir şakalı girişi es geçmedik. Arkadaşlar şöyle bir yatak örtüm var. Bildiğiniz bu lastikli çarşaf yani. Çok kasmayın. Ben örtüyorum böyle görünmesin. Hangi model motor olduğu falan güvenlik için yapabilirsiniz. Normalde pek yapmıyorum ama bugün yaptım, hemen de şovunu es geçmeyelim. Lastikli yağmura rüzgara karşı bir şeyim vardı, motosiklet örtüm. Bildiğiniz motorun üzerinden onu çaldılar arkadaşlar. Henüz tekrar almadım. Şimdilik şöyle bir şununla örtüyorum. Hiçbir şeyden korumaz. Sadece böyle gizlilik sağlasın diye. Canavar böyle açılıyor. Oo. Şunu şöyle sardık. Set ekibine hediye ediyoruz bunu. Spiral bir hediye. Burada da bir tane disk kilidim var. Herhangi bir halat falan yok ama tabii ki en sağlıklı koruma disk kilidi ve halat kilidi olacaktır. Abus markasının, Alman bir marka. Dünyanın en iyi disk kilitlerini üretiyor. Bunun da linkini koyarım aşağıya. Bayağı pahalı ama en iyisi arkadaşlar. Ağır sağlam bir şey. Şöyle kilitleniyor, ötüyor falan falan. Böyle bir şeyler işte. Yola çıkmadan göstereyim istedim. Canavarı da bir uyandıralım. Yes. Ben kaçıyorum.
Bu ne lan?
<laughs> Nasıl böyle tam adam öldürmelik değil mi?
Sağlammış lan.
Nezaketten değil değil mi? Sesini duymak için bekliyorsun. 360'ı da takalım da yeniden şu setup'ı görebilmek heyecan verici. Bir cold start patlamaz mı? Şu kırmızıyı aşağıya doğru basılı tutacaksın. Bak gazı vermeye çalıştın, kan çıkar. <laughs> Soğukken gaz vermiyoruz canı. Ha.
Tabii efendim.
Zehri aldın mı? İyi, gidiyorum ben o zaman canım. Elimi de havada bırakmaya çalıştım, laf attım.
Ekranında bir kıpraşma var. Niye öyle?
Ne var?
Kıpraşma.
Aküyü şarj edecek ya ondan. Ya bakın göstereyim şeyi de. Hadi lan. Hadi gölge. Yok yemedi. Bu Reels için çok şey feda ettik. Buz gibi hava, donuyoruz. Akümüz bitti. Motoru düşürüyorduk, tuttuk. Ayakkabım damage aldı. <laughs> Hadi görüşürüz kardeş. Başın.
Biz Mamaklıyız kardeş.
Şu çocuk da dilime takıldı ya. Selamun aleyküm. BYK in the game. Şimdi laks diye düşüyormuşuz yere. <laughs> Sakin ol adamım. Evet arkadaşlar, tekrardan bir giriş yapmak istiyorum. Sahaya çıktık. BYK Motovlog'dan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok heyecanlıyım. Üzerine çalışarak geçirdiğim o zamanların neticesiyle dönüş yapıyorum dostlar. 2 yılı aşkın, 3 yıla yakın bir süredir tanışıklığımız var sizlerle. Bunun son bir yılı çok aktif olmamakla birlikte Ondan önceki yılda büyük bir patlama yaşadık. Bir köşeden bir bucaktan belki direkt olarak beni şu an takip etmiyor olsanız bile bir şekil bu adamın yüzü niye gizli, adı ne falan falan diye sorular sordunuz. Instagram'dan soru cevap yapmaya korkar oldum resmen dostlar. Abi niye yüzün gizli, abi ismin ne gibi sorular geldi, haklı olarak tabii ki. Ben de bu sorudan bunca zaman bugüne kadar kaçtım kendimi tanıtmaktan. Gizemli bir adam olarak şu kırmızı siyahlar içerisinde dolaştık efendim. Şöyle 360'ımızdan da görünelim. Şuradan yola çıktıktan sonra konuşmama devam edeceğim. Selamlar kankalar, burada bekliyordu. Kazasız belasız. Şöyle bir çıkalım. Teşekkür ederim, beni bekledi.
Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor.
Ya böyle bir gidiş var mı arkadaş? Sanki kitlenmiş de önünde bir hayali şerit çizmiş, sağında solunda kalkanları olan onun içerisinde sürüyor. Bir de böyle sürenleri var işte. Aynı şekil motosiklet versiyonu. Ondan sonra bir şeyler oluyor. Motosiklet tehlikeli oluyor. Neyse, bu bahaneyle de bir red line'ı verdik, özlemiştik. <laughs> Evet dostlar, şimdi önemli konular. Hepinizin belki de uzun zamandır beklediği o anların haberini veriyorum. Artık düzenli olarak bir yayın platformu üzerinden sizlerle daha çok zaman geçirmeyi istediğimi, son zamanlarda sürekli abi seni özledik nerelerdesin mesajınızı aldığımı ve bunu artık bir dur dememiz gerektiğini düşündüm. Bu yüzden söylemiştim arkadaşlar. Yayınlara başlıyoruz. Twitch demiştim. Herkesin ilk aşamada düşündüğü platform olan Twitch ama yayıncıları takip edenler biliyordur. Kick isimli bir platformda yayın yapıyor olacağız arkadaşlar. Orası da birebir aynı arayüze sahip. Sponsorluk falan almadım. Sadece oradan giriş yapmayı planladım. Pazar günü saat 8'de. Şubat'ın ilk haftalık diliminde olan pazar günü. Tarihi bilmiyorum dostlar. Kullanıcı adımız da BYK Live olacak. Merhaba.
Abi nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Eyvallah, ne olsun?
Eyvallah. Açıklama kısmına linki bırakırım arkadaşlar. Pazar günü saat 8'de ilk yayınımızı yapacağız. Merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım ve artık sonunda tanışacağız. Bu maskenin altında, bu kaskın altında kim var? Yüzümün yarısını görüyor olacaksınız dostlar. Şimdiden girip hesap oluşturup takip etmenizi öneririm. Ben yayını açtığımda zaten sizlere bildirim gelecektir. Düzenli olarak yayınları Instagram üzerinden duyuracağım. Şöyle bir sağdan. Ne haber kankam?
İsmail abi. O.
<laughs> Kız arkadaşı çekiyor, gel diyor, boş versene.
Buradayım ben. Kimle konuşuyorsun sen?
Niye çekiştiriyorsun çocuğu?
Nasıl?
<laughs> Gel beni izle diyor biraz da. Motoru bırak, uzak dur. Neyse. Arkadaşlar bunlardan detaylıca bahsediyor olacağım. Ama bu videoya da bu başlığı attıysak en azından sebebini sizlere söylemek isterim. Daha detaylı konuşmayı yayında yapacağız. Bu yüz neden gizli kaldı bunca zaman? Bu yanlış anlaşılmaya açık bir konu olabilir. Asla yanlış anlaşılmasın. Tabii ki sevilmek güzel bir duygu. Umarım böyle hedefi olan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa içinizde İstediğiniz yere ulaşın. Ama ün birazcık zor bir şey. Çıktığınız ortamlarda, gittiğiniz yerlerde bazen güzel, bazen de büyük dostlar. Hayatın ne göstereceği hiç belli olmaz. Bugün bir arabam, bir motorum olabilir. Yarın ben yine metroya binmekten gocunmam, binerim. Pazara giderim falan yani yaparım. Ben böyle ünlü tribinde bir adam değilim. Ama tanıdığım birkaç ünlü arkadaşım var. Onlar da o tripte demiyorum ama ona maruz kalıyorlar. Çünkü üzerinde hep bir baskı oluyor. Aman şu halde elimde pazar poşeti varken fotoğrafım çekilirse falan gibi. Bu gibi şeyler bende yüzümü gizli tutmayı devam ettirme kararı aldırdı dostlar. Çünkü böyle şu kimlikle tanınıyorum. BYK'yım, beni sevenler, takip edenler selamlıyor. Kaskımı çıkarıyorum. Canavarı park edip köşeye koyuyorum. Ondan sonra normal bir insan adımla kimim onu da söyleyeceğim. Eyvallah. Adımı falan da açıklayacağım arkadaşlar. Artık bir tanışma zamanı geldi ama. Video içeriği üreteceğim. Şehir merkezinde bir şeyler yapacağız. Yüzüm bir noktada sürekli engel oldu arkadaşlar. Instagram'da aktif olamadım. Şu an orada da 450 bin aşkın bir takipçi kitlesi var. Eksik olmayın dostlar. Oraya da içerik üreteceğiz. Hatta gördüğünüz arkadaşım girişteki. Onunla birlikte bu akşam Reels videosu çekeceğiz.
Tabii efendim.
Çizik var mı lan?
Ne kırıldı dayı?
<laughs> Arkadaş bir tane Reels çekelim dedik aylar sonra. Şu halime bak, motorun aküsü bitti. Buna şok olduk, gülüyorken bir de motoru düşürüyordum. Son anda kaldırdım ama bir şey feda etti kendini. Ayaklığın ucu. Bu da ayakkabım. Bakalım bir sorun var mı? Güzel ayakkabıda sorun yok. Gölgede var mı? Gölgede de yok. Kendimi feda ettim çünkü alttan tuttum. Senin belinde sorun var mı canım? <laughs>
Neresinden itim en sağlıklı?
Şuradan. Ondan sonraki günde yayındayız zaten. Konumuza dönecek olursak bir noktada beni sürekli kısıtladı. Ben de arasını buldum arkadaşlar. Ne tam açacağım yüzümü ne de tamamen gizli kalıp daha soğuk kalmaya zorunlu bırakmayacağım kendimi. Böyle yeni bir dönem başlatıyorum arkadaşlar. Gerçekten benim için çok heyecan verici şimdiden. Çünkü sadece yayın yapıyor olmayacağız. O yayın platformunda sizlerle düzenli olarak uzun bir zaman boyunca birebir iletişime geçeceğim. Sizlerin önerileriyle yeni fikirler, yeni içerikler üreteceğiz. Güzel olacağına inanıyorum. Sizlerin yanımda olacağınıza inanıyorum. Teşekkür ederiz. Biraz şeyli geldi, <laughs> gecikmeli geldi. Ben yanlış gidiyorum bu arada ya. Kaptırdım kendimi sizle sohbete. O dakikalarda diğer insanlarla aynı anda öğrenmek isterseniz hepinizi bekliyorum dediğim gibi pazar günü saat 8'de. Birlikte eğlenip birlikte güleceğiz. Yarışalım mı?
Abi.
Efendim?
Çeksene ben abi ya.
Oğlum hayır lan, dikkat et. Gel yarışalım.
Yok abi. Ara gaz vereyim mi abi?
Niye? Çok az ama. Adliyenin yanındayız. Bir bakayım tipine. Az vereceksin değil mi? Tamam. Adamım.
<laughs> Ara gazı aldı gitti, elimizi de havada bıraktı. <laughs> Yayın bu arada ocağın ortalarında netleşmiş olur demiştim. Ocak bitti, şimdi netleşti ama 2 hafta için beni affedersiniz umarım. En azından dediğim gibi ulaştık, o ortamı hazırladım yani gerçekten bunca stresin arasında. Bu da böyle bir bilgilendirme videosuydu. Hep gizli mi kalacak sorusunun cevabı. Siz değerli YouTube kitlemi de belki Instagram'dan takip etmiyorsunuzdur. Bundan net olarak haberdar etmek istedim. Daha fazla konuşmayı, detayı, sohbeti, eğlenceyi hepsini yayında birebir yapacağız. Aman aman, duruşa bak. Yansımadan gördüm de. Bu da egoistlik falan değil arkadaşlar. Ben bu makineyi seviyorum. Ben motorları seviyorum. Benim diye değil yani. Ayrıca seviyorum kardeşim. Buna da gidip laf atanlar oluyor. Bundan gocunanlar oluyor. Ne kadar işte övüyorsun da motorunu da bilmem ne de. Öveceğim tabii kardeşim. Bu ne? BYK Motovlog. Yani değişik değişik tipler var. O değişik tiplerin hiçbiri gelmeyebilir. Eğer izleyen varsa onlardan böyle her şeye olumsuz bakan, sadece mod düşürmek için bu hayata gelmiş olan insanlar, onlar davetli değil. Ya bir şekilde gelirlerse de zaten banlanırlar. Reis nasıl kitlenmişsin öyle ya? <laughs> Üstüme üstüme gelip bir tane indirecek sandım. Böyle bir yan yan Mercedes'e bakayım derken <laughs> son sahibi olacaktık yanlışlıkla. Videoyu beğendiysek beğeni butonunu bir yumruklayıp abone ol butonunu da bir tokatlamayı unutmayalım. Kendinize dikkat edelim. Yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. O zaman dostlar bugünlük bu kadar. BYK kaçar.